Evet, uçar çelik baca görüyorsunuz arkadaşlar. HEPA filtreleri kutularını yaptık. Güzelce yerleştirdik. Görüyorsunuz. Davlumbazların içine on numara bir şey oldu arkadaşlar. HEPA'ları yaptık arkadaşlar. Şöyle uzaktan alalım. Buna biraz tamamdır. Olayımız böyle arkadaşlar. Yaptık, temizledik. Eski dandikleri çıkardık. Şimdi bir de yan odaya bakalım. Şey yapsana onu. Abi taksana onu, beni bekliyorsunuz. Buraya da taktık arkadaşlar. İçeride görülüyor bak. Tamam arkadaşlar, birazdan burayı zaten sökme işi yapacağım, bakacağım. Bir yerden kaçak varmış galiba. Bizden mi kaynaklanıyor diye bakacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, burası ameliyathane. İnsanlar burada ameliyat oluyor. Cihazlar, mihazlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ulan şapkayı şeyi takmamışız. Burada da benim arkadaşlar. Normalde üstümüzde şey de var ama görüyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar görün. Şimdi yanlarını takacağız diğer tarafı. Bu hastaneyi komple ben yaptım arkadaşlar. A'dan Z'ye. Buraları falan hepsini ben yaptım. Bu odaları falan. Zamanında bura komple tallata girdi. Havalandırmaları, havalandırma. Her şeyini ben yaptım arkadaşlar. Şu üstlerindeki HEPA filtreleri. Bura koridorları. Diğer ameliyathaneleri. Burası, şurası da ameliyathane arkadaşlar. Şurası da bak. Hatta videolarım da var. Buraları, enjeksiyon odası burada. Yoğun oradan çıkan buraya geliyor. Burada bekliyor. İşte böyle arkadaşlar. Geldik. Eski şeylerini değiştirdik. Bu ameliyat olan odasının HEPA'larını değiştirmemişlerdi. Kutularını yaptırmamışlardı bize. Geldik yaptık. Dükkanda paslanmazdan üç yüz on altı L'den hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti. Üst tavanları takıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Arkadaşlar sağ olsun. Hadi görüşmek üzere. Ve kendime çevirsem de çevirmiyorum. doksan derece. Yok, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bonjour, bonjour.